Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin. Seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ve ala ihvanihi minen nebiyyine vel murselin. Ve alel melâiketil mukarrabin. Ve ala ibadike salihin min ehli semavati ve ehli'l aradin. Rıdvanullahi Teala aleyhim ecma'in. Elhamdülillahillezî hedâna lihâdâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Ve mâ tevfîkî ve lâ i'tisâmî illâ billâh. Aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unîb. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve rasuluhu la nebiyye ba'deh. Amma ba'du fe ya ibadallah. Usikum bi takvallah. İnna Allahe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu Teâlâ fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْاِنْسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا أُولَٰئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ أُولَٰئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ. Sadakallahul azim. Ve bellagana rasuluhun nebiyyül haşimiyyül kerim. Muhterem kardeşlerim, Arabada giderken şoförün küçük bir gafleti büyük felaketlere, fecaatlere sebebiyet verdiği gibi, hayat yolculuğumuzda iken de bizim küçük bir gafletimiz kötü akibetlere ve felaketli neticelere sebebiyet verebilir. Hutbeye başlarken okuduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Hak cehennemi labalep insten ve cinden pek çoklarıyla dolduracağını yeminle ifade etmiştir. وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْاِنْسِ. Kasem olsun, yemin olsun ki biz, daha doğrusu azametine izafe ederek cehennemi labalep cinlerden ve insanlardan pek çoklarıyla dolduracağız. O cehennemi dolduracak insanların kim olduğu anlatılırken bazı vasıflarına dikkat çekiliyor. Ayetin sonuna doğru onların insan bile olamayacağına, hayvandan daha aşağı olduğuna sarahatla dikkat çekiliyor. Eğer onların kim olduğunu merak ediyorsanız, ayet sondaki fezleke cümlesi itibariyle Ülaike humul gafilun. İşte onlar gafil insanların, gafil cinlerin de ta kendileridir buyuruyor. Gaflet işin özünden haberi olmamaktır. Gaflet akibeti sonucu düşünmeden yaşamaktır. Gaflet kendi nefsine uyarak şeytanın arkasına takılıp giderek yaşamaktır. Gaflet dünyaya dalıp sanki bu alemde ebedi kalacak zannıyla yaşamaktır. İşin özünden mahrum, sonucundan habersiz gibi ve sadece nefsinin heva ve arzuları midesini, dünyasını tatmin etme peşinde koşan kimselerin işte bunların gafil olduğunu ve bunların ülaike kel en'am belhum edal. Bağışlayın, bunların hayvan gibi olduğunu, hatta daha da aşağıların da aşağısında olduğunu Allah Celle Celaluhu ayette sarahatla ifade ediyor.
Ayet aynı zamanda gafleti de tarif ediyor. وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْاِنْسِ deyip Allah yemin ettikten sonra لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا, onların kalpleri var ama derinden derine meseleyi anlamaktan çok uzaktırlar. Ve lehum a'yunun la yubsirune biha, ya onların gözleri var ama kördür onlar, hakikati görmez. İşin mahiyet ve sonucunu göremez. Sadece işin zahirine bakar, sanata bakar ama sanatkarı azamı göremez. Ve lehum a'yunun la yubsirune biha ve lehum âzânun la yesmaûne biha. Onların kulakları var ama işitmezler. Sair mahlukattaki kulaklara benzeyen bir kulakları işitme tarzları vardır. Hak'tan gelen sesi işitemezler. Kur'an'dan gelen seslerden, hakikatin duyurulmasından mahrumdurlar. Onlar peygamberden gelen sesi dinlemez ve anlayamazlar. Onlar vaizden, nasihten gelen sesten hiçbir şey anlamazlar. Ezan sesleri onların gafletini dağıtamaz. Camilerde, minarelerde verilen salalar onların gafletini dağıtamaz. Annesi ölmüş, babası ölmüş, yakın akrabası ölmüş. Komşuları ölmüş, dostları ölmüş. Ama hala bunlardan bile ders çıkartamaz. İşte bunlar ülaike kel en'am belhum adal. Dört ayaklı olanlardan da daha aşağı aşağılık, zavallı insanlardır. Ve ayet sonu itibariyle ülaike humul gafilun ve bunlar da gafillerin ta kendileridir buyuruyor. Cenab-ı Hak şu mübarek üç aylarda böyle gaflet içinde yaşamadan bizleri muhafaza buyursun. Gaflet içerisindeyiz. Bari kullarım uyansınlar da kendilerine gelsinler diye. Cenab-ı Hak Recep ayını ihsan ediyor. Bari bu ayda kendinize gelin. Şaban ayında bari kendinize gelin. Ramazan-ı Şerif ayında hayvaniyeti terk edin de melekleşip kendinize gelin diyerek Allah Celle Celaluhu zamanın belli dilimlerinde Bizleri uyandırmak, gafletten uyandırmak, ikaz etmek için evet bu mübarek gece ve ayları ihsan ediyor. Gafletin en önemli sebebi midesine bağlı yaşamaktır. Ve hayatı sadece dünya hayatından ibaret zannetmektir. Öleceğini düşünememek, ölüm var ama kim ölecek? Diğer insanlar ölecek. Kendisinin dünyada ebedi kalacağını, dünyaya kazık kakacağını zannetmektir. Ve Üstad kendinin gafleti var mıydı bilemem. Ama kendi bu mevzuda nefsine ders verirken diyor ki eyvah aldandık. Şu hayatı dünyeviyeyi sabit daim zannettik. Ozan sebebiyle bütün bütün zayi ettik. Evet şu güzeran hayat bir uykudur ve koskoca ömür bir çay gibi akar gider gitti buyuruyor. İnsanlar uykudadır. Hazreti Ali. İnsanlar gaflet içindedir. Öldükleri zaman uyanacaklar. Ama öldükten sonra kendimize gelmenin, kabrin hakikatinin olduğunu bilmenin, ahirette hesaba gelmenin bize bir faydası olmayacaktır. Çünkü yeniden dünya hayatına gelme imkanı olmayacak. Böyle bir gençlik bize verilmeyecek. Böyle bir aile ortamı, hayat, sıhhat, hayatın güzellikleri bize bir defa daha verilmeyecek. Ve insan kaybetmiş olarak gaflet içinde öbür aleme gidecek. Va veyla, va esafa çekecek. Ama Allah Celle Celaluhu ona heyhate heyhate lima tu'adun buyuracak. Artık geçti o. Ben insanları dünyaya bir defa gönderirim. Bir defa imkanlar bahşederim. Gafletle geçirdiği ve imkanları kaybettiyseniz yeniden bir defa daha gençliğe, dünya hayatına dönme yoktur buyuracaktır. İmam-ı Busayri gafil insanlardan bahseder. Ya men bir dünya iştekal Kat karrahu tulul emel evelem yezel fi gafletin hatta dena minhul ecel el mevtu ye'ti bateten vel kabru sandukul amel isbir ala ehvaliha la mevte illa bil eceldir. Ey dünyanın kendisini meşgul ettiği kimse! Dünyada meşgul olursunuz, inancınız var, ha şu işimi de bitireyim tamam. Tövbe istiğfar edecek, bir hacca gidecek tamam. Allah'ın istediği kimse olacağım dersiniz. Ama dünya meşguliyeti öyle bir şeydir ki mitoz çoğalma gibidir. Tam bitireceğiniz zaman o işi iş kendi içinde ikiye üçe taksim olur, çoğalır. Ha şunu da bitireyim, şunu da bitireyim, dünya işlerini bitiremeden kat karrahu tulul emel evelem yezel fi gafletin ya men bi dünya iştekal kat karrahu tulul emel, tul emel de uzadıkça uzadı. Şunu elde etse iki evi olsa üçüncüsü, beş tane olsa on tane olsun bitmez ki. Onun sınırı yoktur ki. Dünya dolusu, vadiler dolusu altın verseniz, hadis ifadesiyle başka vadiler dolusu altınlara sahip olmak ister. Ve böylece gaflet gafleti doğurur. Evelem yezel fi gafletin, gafleti hiçbir zamanda son bulmaz. Ve hiç beklemediği, ummadığı zamanda hatta dene minhül ecel, bir anda da ecel geliverir. El mevtü ye'ti bateten, ölüm ansızın gelir. Sabah evinden çıkıp da uzun ömürlerle büyük plan yapan nice insanlar var ki yolda giderken orada kalıvermiştir. Ölüm ansızın gelir ve el mevtü ye'ti bateten vel kabru sandukul amel. Hani gelin olacak bir kız evinde çeyiz sandığı düzer ya. Sonra da gelin olup gittiğinde orada sandığı açtığında evinde ona ne koyduysa o çıkacaktır. Kabir de böyle bir amel sandığıdır. Dünyada iken orası için ne koydu iseniz kabre gittiğiniz zaman onu bulacaksınız.
Sandığı boş olan kimseler var kabirde. Yılan, akrep, çıyanlarla dolu sandık sahibi var kabirde. Ve güzel amellerle ona aydınlık kazandıracak, sevap kazandıracak, cennete götürecek. Amelleri olan sandığı var kabirde, nice insanlar farklı olacak. Ve böylece Allah'ın gönderdiği belalara sabret, verdiği nimetlere şükret ve böylece gafletten uyan. Hele hele bu gecelerde Şaban ayı içerisinde gafletten uyanmadı ise, nasihatları onu uyandıramıyorsa, ölüm onu uyandıramıyorsa, öyle bir insan gafillerin ta kendileri ve lebalep cehenneme gidecek insanlar olduğunu anlatıyor Allah Celle Celaluhu. Cenab-ı Hak gafletten uyanarak kendimize gelip niçin bu aleme getirildik? Bu alemde bulunmamızın ana gayesi nedir? Ve bu alemden öbür aleme gittiğimiz zaman başımıza neler gelecek? Bütün bunların şuuru içerisinde yaşayıp, gafletten kendimizi muhafaza buyurup, İnşallah Allah karşısında uyanık insanlardan, emir ve yasaklarına dikkat ederek, yolda giderken trafik kurallarına dikkat etmeyen insanın, hele küçük bir gafleti nasıl felaketine sebebiyet veriyorsa, bu hayat yolculuğundan Allah'ın bizler için tayin buyurduğu emir ve yasaklara riayet ederek uyanık bir şekilde hayatımızı değerlendireceğiz. Cenab-ı Hak hakkıyla değerlendirmeye bizleri muvaffak kılsın. Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْاِنْسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا أُولَٰئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ أُولَٰئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ. Sadakallahul azim. Barakallahu lena ve li cemi'il mu'minine vel mu'minat.